Bu aslında çok önceden beri gündemde olan, iki bin on dörtten daha öncesinden de e, tasarılar gündemde olan bir konu. E, şimdi meclis açıldığında tekrardan gündeme geldi. kırk maddelik bir şeyden bahsediyoruz. Olumlu e, neticeleri olsa da olumsuz da değerlendirebilecek bazı yanları var. Objektif değerlendirmek gerekirse yani iki tarafta da e, doğru ve yanlışları olabilen bir yasa diyebiliriz herhalde. Tamamı olumsuz değil dediğim gibi, yani olumlu ve olumsuz yanları var. Olumlu yanlarından bahsetmek gerekirse misalen hani siz gazetecilerin de önemli takip ettiğini bildiğim bir husus. Ee, İnternet gazetecileri eskiden e, bir gazeteci sıfatına ve basın kartına sahip olamazken artık e, gazeteci sıfatına ve basın kartına sahip olması imkanı da doğuyor. E, bu e, sizin açınızdan olumlu bir e, neticedir. E, bununla beraber yine e, hani otosansür olarak e, değerlendirilmeyecek olursa, otosansür sonucuna e, varacağı değerlendirilmeyecek olursa, e, mahkemelerin verdikleri kararları, halkın e, adına verdikleri kararları uygulamaları açısından daha e, stabil bir e, sistem sağladığı söylenebilir. Değil, olumsuz maddelerinden de bahsetmek gerekebilir. Bizim kanunlarda sık sık rastladığımız bazı belirgin olmayan maddelerde, belirgin olmayan ifadelerde e, tabii e, uygulamanın ne yönde gelişeceğini bilemediğimiz için e, olumsuz neticelerin doğurma ihtimali var. Yani sansür e, olarak adlandırmasak bile belki hani e, insanların kendilerine çeki düzen vermesine e, sebep verecek, otosansüre sebebiyet verecek bazı ifadeler e, söz konusu olabiliyor. Ne gibi yaklaşılabilir bunlara? İşte e, misal işte halkı e, yanlış yönlendirecek haberler. Ama işte belki burada e, mahkemenin takdirindeki buradaki yorumlama e, kesin bir ifade olmadığı için e, ileride hani farklı neticelere varabilir. Dolayısıyla burada belki hani daha net ifadelerle bunun ifade edilmiş olması e, şeyin hani insanların hareket alanını daraltmaması açısından biraz daha önem teşkil edebilirdi diye düşünüyorum. E, Avrupa Birliği Venedik Komisyonu da bu hususta şeyini e, ifadesini, e, yorumlamasını, raporunu sundu. Bu raporda da belirtildiği gibi bazı hani T C K'ya da eklenecek maddeler var bununla alakalı. İşte T C K'da düzenlenmesini gerektirecek kadar, yani bir şeyin yapmasını önleme, yapılmasını önlemek için sadece cezalandırma yolu yok. Aslında farklı yollarla da bunu önleyebiliriz. Yani cezalandırma yoluna kadar gitmeye, T C K'ya madde konmasına kadar gitme, gitmeye gerek var mıydı? E, yoktu şeklinde yorumlamış mesela Venedik Komisyonu. Hani olmalı mıydı, olmamalı mıydı? Bunlar tartışılabilir tabii ama hani olumsuz yönü olarak e, bahsedilen en azından e, şeyde E, kamuoyunda şu anda olumsuz olarak bahsedilen taraflarını da böyle özetleyebiliriz diye düşünüyorum. Bu yalan medya, yalan e, haberlerin yayılması hususunda ciddi bir e, dezenformasyon politikalarının e, çok fazla olduğunu biliyoruz. İnsanlar özellikle de bu e, şeyler, yasalar gündeme geldiğinde bu hususta biraz daha dikkatli e, olmaları gerektiğinin farkında olmalılar. E, Burada e, işin ne kadar hızlı ne boyutlara gelebildiğini siz gazeteciler belki bizden daha iyi biliyorsunuz, ne boyutlara taşınabildiğini. Dolayısıyla hani e, burada alınan önlemler doğru mudur? Bu kadar fazla, bu kadar ciddi önlemler alınmalı mıydı? Tartışılabilir. Ancak e, yeni dönemde işte belki biraz daha dikkatli olmamız gerektiği düşünülebilir. Farklı bir madde altında da tartışabilirdik bunu, bilmiyorum ama hani bu e, şeylere, yasalara gelen düzenlemelerin torba yasa şeklinde gelmesi genel bir e, problem teşkil ediyor. Siz de biliyorsunuz. Hani e, yasalar genel külli bir e, şeyle, e, mantaliteyle hazırlanır. Yani hani e, bunun birinci maddesi, ikinci maddesi, üçüncü maddesi hepsi birbirine bağlı şeyler içerir. Ama şimdi basın yasasını bir şey yaptığımız zaman, incelediğimiz zaman e, üzerinden belki yirmi kere, otuz kere geçilmiş. E, maddeler aradan kelime çıkartılıp kelime eklenerekten değiştirilmiş. İşte ek maddeler eklenerekten, alt bentler eklenerekten değiştirilmiş. Dolayısıyla yasanın artık asıl arkadaki ruhu ne kadar devam edebilmiş, bu e, tartışılır e, boyutta. E, bir torba yasa hususu zaten hukukiliği her zaman e, tartışılmış, gündeme getirilmiş bir mevzudur. Ama maalesef bunu aşabilmiş değiliz. E, bu bağlamda hani torba yasayla düzenlenmesi yerine külli bir şekilde yasanın tekrardan gündeme alınıp belki böyle işin uzmanlarınca incelenerek e, başı sonu belli, o ruhu yakalamış tam bir e, şeyi e, nasıl diyeyim, e, aynı ruhu yansıtan bütün maddelerinde e, bir düzenleme belki daha doğru olabilirdi.